mübarek olsun hocam. Amin efendim Allah'a teala razı olsun. Sizin de şu anda bizi dinlemekte olan dinleyicilerimizin de Cuma günler mübarek olsun. Rabbim Cuma gününün feyzinden istifade etmeyi nasip ve eylesin. Amin. Ayrıca şu anda bizi dinleyenlerin içinde hasta olanlar varsa veya yakınlarından hastalar varsa allah Teala Ankara'yı bir zaman şifa ihsan eylesin. Borçlar varsa eda nasip etsin. Dertler varsa deva ihsan eylesin. Oh. Sıkıntıda olanlar varsa Rabbim sıkıntılarına hayra etti eylesin. Ahir zaman fitnelerinden Cenab-ı Hak bizleri de neslimizden gelecek olanları da muhafaza buyursun. Ve son nefes hepimizi de Rabbim iman selameti ihsan eylesin inşallah. Teala. Şimdi, Şimdi bunu sık sık tekrar ediyoruz. Bazı dinleyicilerimiz de bazı dinleyicilerimiz de e, geri, tekrar soranlar oluyor. Siz diyor ısrarla Rabbim son nefese iman selameti versin diyorsunuz. Bunun yani niye böyle ısrarla? Evet ehl-i sünnet bütün evliya-i kiram korkmuş. Hatta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe Validemiz anlatıyor. Ee, bir berat gecesi böyle yağmur da yağmıştı. Tabi o zaman böyle toprak falan yok evlerin üzerinde. Sadece hurma yapraklarıyla örtü vermişler ama yukarıyı Ve yağmur yağınca otomatik olarak yere değiniyor. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o berat gitti sabaha kadar ibadet etti. Mübarek elleri, yüzü, dizleri falan çamur oldu. Yani yağmur içeri girince, Dedim ki ya sonra kendini niye bu kadar üzüyorsun ki sen mağfiret olmuş değil misin? Buyurdu ki bir şükredici kul olmayayım mı? Rabbim bana böyle bir nimet ihsan etmiş. İki ben de Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bir mahlukum bana Habibim buyuruyor. Ama Rabbimin mekrinden beni kim garanti edebilir, kim kurtarabilir? Onu. Resulullah Efendimiz buyuruyor bunu. Resulullah Efendimiz buyuruyor. Onun için de Peygamber Efendimiz varisi olan alim ve evliya-i kiram yere kapaklanmış. Yere kapaklanmış. Başını kaldıramıyor. Ve İnsan derecesi yükseldikçe de korkusu artıyor. Mi? Korkusu artıyor tabii Çünkü Allah-u Teala'yı e, tanıyan korkusu da artıyor. Niye? Mülk onun. Bize ihtiyacı yok. Efendim şu işte e, şu kadar ibadet ettim Ya iblis 200 bin sene ibadet etti ama reddedildi. Bunu yakinen görüyorlar. İhtiyacı yok Cenab-ı Hakk'ın bizim ibadetimize, taatımıza falan. Bizim kendimizin ihtiyacı var. E, dolayısıyla Evliya Kiram bunu yakinen gördükleri için tir Hani zaman zaman anlatıyoruz ya işte Beyaz İslami Hazretleri veya da Cüneyt Bağdadi Hazretleri ikisini hep karıştırıyorum ama olsun. Enver abiler buyuruyorlar ki neticede o büyükler halidir ve sözüdür fark etmez diye. Ee, şimdi bir papazla görüşüyorlar papaz diyor ki sen mi üstünsün ben mi? Mübarek de demiş ki yarın gel cevabını sana yarın vereyim. Ee, Papazı evine gitmiş. Gece olmuş yapmış kalkmış sabahleyin gidip bir bakıyor ki aa Beyaz İpsem Hazretleri'nin evinin önü kalabalık. orada kalabalıkta bakmış da bir papaz geliyor Allah Allah demişler. Ne işi var bunun burada? Papaz yaklaşıyor buyurun diyorlar. E diyor ki ben diyor işte beyazla Kudüs'e Dün bir konuşmamız oldu bana söz verdi. E, cevap verecekti. diyorlar ki o gece vefat etti. Biz onun için toplandık cenazesini. E, yıkayıp kefenleyip defnedeceğiz. Ama diyor bana söz verdi. Yarın gel cevabını veririm dedi. diye yani bir sual sormuştum. Yani inanmazsan bize diyorlar alıp götürüyorlar. Bak olay ki hakikaten ruhunu teslim etmiş ceset yerde yatıyor. Gayri ihtiyar papaz diyor ki ya ey beyazıt diyor. Ben diyor sana bir sual sordum. Sen mi düşünsün, ben mi diye. Sen de dedin ki yarın gel cevabını vereyim dedi. Ben geldim diyor. ...Usta Bey o anda allah Teala ruhunu iade veriyor Doğruluyor böyle. Beyaz bir siyamaz Ben diyor ahirete imanla gittim diyor. Şu anda diyor ben senden üstünüm diye yatı veriyor. <laughs> yatı veriyor. <laughs> papaz bir bakıyor ki ya bu zat hani dün diyemedi ben senden üstünüm diye. Ama orada bir şey öğretiyor. Üstünlük nedir? İmanla gitmek. Efendim işte dünyadayken şu makamdaydı, şu kadar parası vardı, şöyle yapıyordu, böyle yapıyordu, şunu uçuyordu, kaçıyordu. Arkadaşım indi ilahide makbul mü değil mi? Onun için İslam alemleri buyuruyorlar ki ıvazsız, garazsız olursun. Söylediğiniz yaptığınız ibadetleriniz, taatlarınız, hayırınız, hasenatınız buna halis, tertemiz, berrak, saf olması. Buna ihlas demişler. Öyle deniyor de kitaplarda. Yani katışıksız olacak. Allah Teala buyuracak benim için mi yaptı? Efendim çok namaz kıldı falan. Şeyde biz askerdeki birisi vardı falan. Ben askere gitmeden önce yani Hüseyin Hilmi Efendi Rahmetullahi Teala Ali Hazretlerini hani görmüştüm. Kabul etmişlerdi. Orada bir şey buyurmuşlardı. Bak ben ilahiyat mezunuyum. Milli eğitimde öğretmenim. Ee, buna rağmen buyurdular ki kardeşim buyurdular. Gittiğiniz yerde devlet dairisti de olsa nerede olursa olsun sizin namaz kıldığınızı bilsinler. Ama herkesin gözü önünde namaz kılmayın. Bunlara çok tesir etmişti bana çok tesir etmişti. Hakikaten e gittik. Orada da imat birinci sınıftan itibaren falan ilahiyatı öğretim üyesi olmuş bir arkadaş var. O seccadeyi yanında taşıyor. Böyle eğitim alanında falan bölüğün önüne seccadeyi seriyor. Ondan sonra namaz kılıyor. Ben de bir çalı çırpı bir engelin arkasına geçiyorum. Orada namaz kılıyorum. Abdest falan alacağım zaman bölüğü göstermiyorum. Ana, hatta bu bana e beni itham etmişti. Sen dedi korkuyorsun dedi ya. Sen korkuyorsun falan. Sen dedim bildiğin gibi hareket et. Ben de bildiğim gibi hareket ettim. Sen devam et falan. Neyse aradan zaman geçti. Böyle bir şeyler oldu falan filan. O bölükte bulunan e, iktisat mezunu. bir tane eczacı üç beş kişi böyle oturuyorlardı falan. Oradan bir tanesi dedi ki. Osman dedi biz senin de namaz kıldığını biliyoruz dedi. Fakat dedi şu herif çok sahtekar dedi. Namaz falan kılmıyor bu dedi. Vay be dedim ya. Hüseyin Hilmi Efendi'nin rahmetullahi aleyh. Aynı şekilde sözü hatırıma geldi. Adam diye seccadeyi serip namaz kılıyordu ya ve dediler ki dediler ki oradaki o diğer şeyler biz senin namaz kıldığını biliyoruz fakat dediler bu sahtekar namaz bile kılmıyor Allah Allah dedim ya, ya dedim bu büyüklerin üstünde Rabbani tesir vardır hakikaten dedim uyduğun zaman rahat ediyorsun ben gizliyordum yani abdest almayı da namaz kılmayı da gizliyordum çünkü daha sonra e, işitmiştim buydular ki görünce eğer düş, şeyse düşmanlığı artar riya girdiği zaman yani Müslüman bile iğrenir tiksinir. İğrenir tiksinir. Bize bir şey öğretmişler. Doğru bir şey öğretmişler. Dolayısıyla sen namazı kimin için kılıyorsun? Bölük için değil ki. İnsanlar için değil ki. Allah için. E tahrik etmek için değil. Değil. Hani o babamla olan hadisemi hep anlatıyorum. Babam da saf temiz bir insandı. da <laughs> baba dedi bak hastasın istiğfar okumalar. Yaz günüydü kapıda çıktı çıktım. Hole çıkınca arkadan bağırıyor. Estağfurullah diye döndüm. Bir gülme metut Ya baba dedi. <laughs> bu kitaplar böyle yazdığı için mi sana anlattım. Yani faydasını sen göreceksin. Senin estağfurullah demeni benim duymam benim sana bir faydam olmaz. <laughs> ben bir şey yapamam. Ben de senin gibi aciz birisiyim. E Allah-u Teala'nın duyması için de bağırmana gerek yok. Bana gerek yok. Onun için kitaplarda buyuruyor ki yani ıvasız, garazsız, katışıksız yapın amelinizi. E, Allah Allah'la biliyor mu? E, biliyor. Başka hani Vesel Karani Hazretlerinden birisi nasihat istiyor da o da dönüyor. Buyuruyor ki Allah Teala biliyor musun diyor. Biliyorum efendim diyor. Başka şey bilmesen de olur. Başka şey bilmesen de olur. Ve Allah-u Teala'nın seni bildiğini biliyor musun buyuruyor. Biliyorum efendim diyor. Başkası bilmese de olur buyuruyor. Tamam. Allah, ya. <laughs> Allah biliyor ya. Allah biliyor ya. Bakıyorsun hepsinin sözleri, hareketleri, yaşayışları şey yani muazzam. Hatta bir dinleyicimiz göndermişti de işte büyük tebriklerimiz zaten hapse mi atmışlar ne yapmışlar falan böyle elleri falan zincirli. Ona sormuşlar. Demişler ki büyük sıkıntı sizin elin ayağın zincirlerle bağlı olduğu halde gene de yüzün sararıp solmamış, sıhhatin sarsılmamış. Hayret doğrusu. Ne yaptın da kendine, kendini böyle koruyabildin? Zat da diyor ki benim diyor altı tane ilacım var. Ama merak etmişler neymiş diyorlar bu 6 tane ilacı biz diyor burada görmüyoruz. Nedir onlar? Birincisi de tevekküldür. Yani Allah-u Teala'ya dayanıp ona güveniyorum. İkincisi, ikinci ilacım kadere rızadır. Yani allah Teala'nın takdirine boyun eğiyorum. İtiraz etmiyorum. Çırpınıp üzülmüyorum. Üçüncü ilacım meşakkatlere, sıkıntılara sabrediyorum. Dördüncü ilacım ise yes, ümitsizliğe düşmüyorum. Yani yılıp yıkılmıyorum. Kendimi kapıp koy vermiyorum. Hani bir bana böyle bir şarkı yıkılmadı ayaktayım. <gülüyor> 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 Beşincisi, beşinci ilacım bir teselli olmak. Yani benden daha kötü durumda olanları düşünüp kendimi teselli ediyorum. Altıncı ilacım da diyor. Ümittir diyor. Yani bir gün olup buradan nasıl olsa çıkacağım diye daima ümit yaşıyorum. Moralimi yüksek tutuyorum. hani en güzel aynı şekilde formüller. Hatta büyüklerden bir zat da diyor ki, yani diyor ki nasıl yapıyorsun falan. Valla diyor benim atlarım var diyor. Ne atı diyor. Böyle diyor sıkıntı meşakkat Bela geldiği zaman benim diyor sabır atım var. Sabır atına biniyorum diyor. Onunla yoluma devam ediyorum. Elime diyor nimetler geçtiği zaman da diyor şükür atım var benim diyor. O şükür atına biniyorum. Onunla devam ediyorum onunla aynı şekilde. Elimde avcımda azıcık bir şey var. O zaman diyor kanaat atına, atına biniyorum falan. Yani bu büyükler ne güzel anlatmışlar, ne güzel ifade etmişler. Her şey kitaplarda mevcut. Onun için kitap okuyan, okuyan bir kimse, e, okumaya devam eden bir kimse. Mesela Allah'a rahmet eylesin. Evvel abiler o evliya kupon kuponla verdilerdi. Ya bu internete de yüklendi zannedesim. de i̇steyen oradan da aynı şekilde indirebilir. Onlar hayatlarını, İslam alimleri, Evliya-i Kiram'ın hayatlarını anlatan kitaplar. Hatta son zamanlarda verildi. Yani kasetler, Türkçe, ver. kasetler verildi. Bunları okudukça, bunları <laughs> dinledikçe... Allah rahmet eylesin şimdi TGT belgeselde devamlı surette o şeyler evliya filmleri yayınlanıyor ya dönerden her şey falan hoşuna gidiyordu falan ne güzel diye kıtta ediyor. E peki ne olur? Ya onlar onla dinleyince, görünce, onları sevince, onlara kıp değince son nefeste Allah Teala onları haberdar eder. Onlar ruhu da gelirse imanla gitmene sebep olur. Mesele bitti. Öbür tarafa imanla gitsin. Evet günahın çok. Şah Nakşibet Bahattin Mübari Hazretleri buyuruyor ki günahınız çok olmasına bakmayın bu tarafa imanla geçmeye çalışın. O da çok zor bir hadise. Ancak Allah adamları sevilirse, onların buyurdukları şekilde hareket edilirse dünyadaki sıkıntılar, dertler, üzüntüler, hafifler işte bu zatında buyurduğu gibi işte böyle atlar varmış bunların böyle binip binip ondan devam ediyorlar. İnşallah talebisi de nasip etsin. Amin. İkinci bölümde devam edeceğiz.